Bir dakika bir dakika, benim burcum ne?
Boğa.
Ya Eymen sen de benim hakkımda bir şey bilme ya.
Abi ben senin hakkında her şeyi bilirim.
Oğlum ne? Eymen bir ara geleceğim yanına, yanına gele gelmekten korkuyorum.
Abi,
Ne yapacaksın bana oğlum?
Sapık Eymen. <laughs> Sapık
Sapık mısın
abi
Eymen.
lan? Psikopat sapık.
geldiğinde bakarız abi.
Her şeyi biliyorum.
Ben bilirim.
Helal olsun ya.
Psikopat sapık. Eymen benimle ne yaşayacak acaba buluştuğumuz zaman, çok merak ediyorum.
Akrabalarını biliyor Ali abi ya. Evini biliyordur akrabalarını. Her şeyi biliyor.
Akrabalarımı araştırmış geçen Facebook'ta. Bana diyor ki abi abi senin kuzeninin adı bilmem ne mi abi?
Abi benim
Sen şu kuzeninle konuşuyor mu abi? Lan diyorum ne alaka? Manyak.
benim telefonumda Ali abinin Sülalesi diye bir tane albüm var abi.
Manyak.
Öyle hepsi, hepsi var.
Kafayı yemiş ya gerçekten. Benim yükselenim ne lan?
Sapık ya.
Ha, saati.
Ee, ya ne?
Hmm, saati.
Onu da bilmesin bir zahmet Ali abi ya.
Saatinin tam olduğunu.
Kaçta doğdum ben? Sa- sa- sabah kaçta doğdum ben?
Dokuz buçuk mu?
He?
Hmm. Abi onu bilmiyorum.
Dokuz falandır ya.
Kusura bakma.
On, dokuz, sekiz falan.
Öğrenirim abi.
Ya ya sabah doğmadım bu arada, gerizekalı Sait.
Abi
<laughs>
Yani abi sabah diyorsun sonra
ben de sabah
Tarih
Ya sus
diyorsun sabah doğmadım diyorsun.
ben de sabah doğmadım
Bizim
gerizekalısın işte. Sus sus.
diyecektim de.
abi abi ya.
Tamam.
on
Aa.
Abi söylesene abi, kaydedeyim abi.
Tamam sabah dokuz buçukta. dokuzda.
Tamam ben söyledim ben.
dokuzda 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 dokuzda.
Ekim iki bin iki. Doğum saati sabah sekiz. Doğum ili Mersin. Doğum ilçesi Akdeniz. Yükselen burcunuz Akrep. Ulan konu nereden nereye geldi ya? Yazdım yanlışlıkla burçlara kaydık. Evet.
Bir dakika bir dakika. Benim yükselenim ben bakacağım.
dokuz dokuz buçuk değil mi abi?
<laughs> Yükselen. Yükse yükselen burç hesaplama.
Sallayalım, ben balık diyeyim. Balık diyorum.
Evet.
Bence balık.
Ee, arkadaşlar yükselenim benim doğum tarihi <laughs> oğlum her şeyim burada çıkacak değil mi? on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen altı. <laughs> Arkadaşlar ölüyorum.
Aga, Ali abi de yaşlanıyor ya.
Doğum doğum saatim tam saati bilmiyorum ama e, anam dedi ki sen dokuzda doğurdum dedi.
Yaşlandı adam. dokuz dokuz.
Sabah doğurdum dedi. Doğum iliyle doğum ilçesi ne alaka ya?
dokuz. Yaz yaz oradan e, dünya dönme hızından bir şey buluyorlar, sen uyduruyorlar sana.
Ya ne alakası var abi doğum ili?
Yaz.
Trabzon Akça Akçaabat'ta mı doğdum lan ben? Akça nüfus kağıdımda Akçaabat var.
Bilinmiyor Ali abi.
Bilmiyorum tam nerede doğduğumu. Hesaplıyorum. Yengeç. Aha da boku yedik.
Şimdi öğrendik Ali abi, bu ne oldu şimdi?
Yengeç.
Yengeç.
Yengeç burcu özellikleri.
Hayatına nasıl bir şey kattı Ali abi? He.
Oğlum şimdi nasıl bir şey kattığını ben bakacağım. Ben neymişim?
Yengeç burcu kişisel özellik.
Nasıl bir
Yengeç burcu olan kişilerin genel hayatlarında aşırı derecede alıngan has, bu ben değilim, kapat. <clears throat> Okey.
Kapat kapat. Uyduruyorlar hep yalan.
Abi onlar zaten yalan abi. on tane şey söylüyorlar. Bir tanesi doğru çıkınca aa iyi doğru diyor.
Alınganlık ve ben hayatta yan yana gelemeyiz. Ben kesinlikle alınganlık de- değilimdir. Ee, yüzsüzümdür, nursuzumdur, şerefsizimdir ama alıngan değilimdir ya arkadaşlar.
<laughs> Yine kendini gömüyor ama.
Ha tamam ya, pardon.